Merhaba kuzucuğum, hoş geldin. Bugün sözcükte yapının part 2'sindeyiz. Ve tabii ki sözcükte yapının çekim ekleri kısmı, işte basit, türemiş, birleşik sözcük kısmını işleyeceğiz ve çekim eklerinin tamamını göreceğiz. O yüzden hemen çok uzatmadan başlayalım çünkü çok da sıkmak istemiyorum seni. Kısa sürede bitirelim ve sen de hemen sıra sende ile birlikte çalışmalarına başla. Ama konuya geçmeden önce kanalıma abone olmayı unutma, bildirim zillerini aç ve tabii ki yorum yazmayı unutma. Hemen başlayalım. Şimdi geçen dersimizde en son yapım eklerini işlemiştik ve orada kalmıştık. Şimdi sıra çekim eklerinde, hazırsan başlıyorum. Çekim eki nedir? Sözcüklerin cümle içinde anlamlı bir bütünlük kurmasını sağlar. Yeni sözcükler türetmediği için çekim eki sözcüğün yapısına etki etmez. Böyle bir etkisi yoktur diyoruz. Bu ne demek aslında? Yani bir sözcük basit olurken veya türemiş olurken çekim ekinin bir etkisi yok. Hatta birleşik iki tane sözcük birleşip yeni bir sözcük oluştururken de yine böyle bir etkisi yok arkadaşlar. Buna dikkat edin. Biliyorsunuz çekim ekleri ikiye ayrılıyor. İsim çekim ekleri, fiil çekim ekleri diye. İsim çekim ekleri ilk başlığımız ve bunun da ilk başlığı çokluk eki. Hepimizin bildiği diğer adıyla çoğul olan lerler eki. İsimleri sayı bakımından birden çok olduğunu, yani o varlıktan birden fazla olduğunu söylemek için kullanıyoruz. Ama diyor ki dikkatte, çokluk eki eklendiği sözcüğe çokluk anlamı dışında farklı anlamlarda kazandırır. Aman dikkat et, bunu sorabilirler. Türkler Anadolu'da köprüler inşa etmiştir diyor. Bak, Türkler derken millet anlamı vermiş. Köprüler derken de çokluk anlamı vermiş, dikkat edersen. Ya da Reyhan Hanımlar teşrif ettiler sonunda dedim. Reyhan Hanım'dan birden fazla yok değil mi? Büyük ihtimalle lerler eki burada kinaye anlamı taşıyor. Yani iğneleme gibi bir anlam taşıyor. İyelik eki, diğer adıyla aitlik eki. Burada şunu bilmemiz lazım. Bu ekler isimlere gelerek onların neye ait olduklarını, kime ait olduklarını gösteriyorlar. Ama bizim bunu bulmamız biraz zor. Yani o ekleri fark etmemiz biraz zor. Kolay halletmek için de başına benim, senin, onun, bizim, sizin, onların getiriyoruz. Yani bunlar eklerimiz değil, ekleri bulurken bize yardımcı olacak sözcükler. Mesela hamuru elleriyle yoğurdu. Deniyorum. Onun hamuru onun veya onların elleriyle yoğurdu. Yani şöyle onun hamuru dersem saçma oluyor, cümleye uymuyor. Onun hamuru elleriyle yoğurdu, saçma oldu. Ama şöyle dersem hamuru onun elleriyle yoğurdu ya da kendi elleriyle yoğurdu dersem evet oluyor. Onun elleri, lerileri eki ya da onların elleriyle de olabilir. Bu şekilde dersem oluyor. Cümlenin anlamına uyum sağlıyor. Demek ki iyelik eki diyebilirim. Veya işte evini boyattı.
Onun evini boyattı, kendi evini boyattı diyebiliyorum. Kendi sözcüğünde kullanabiliyoruz bu arada. Ama bunlar daha çok kullanıldığı için onları buraya yazdım. Bunları kullanarak cümlede aitlik eki aldım almadım isim olan sözcük kolaylıkla anlayabilirsiniz. Gelelim ilgi diğer adıyla tamlama eklerine. Nedir bu ilgi tamlama eki? İsimlerin başka bir isimle ilgili olduklarını belirtmek için kullanılıyor. Tamlayan eki olarak göreceğiniz kısımdadır. Yani ilk sözcüğün ekidir. Öyle söyleyeyim. In, in, un, ün şeklinde gelebilir. Bazen kaynaştırma da geliyor. Nın, nin, nun, nün şeklinde de geliyor. Ona da bakabilirsiniz. Sadece ben ve biz sözcüklerine benim, bizim şeklinde ekleniyorlar. Bu yıldızlanacak bir bilgidir. Eğer çıktığınızı aldıysanız burayı renkli kalemle çizebilirsiniz. Biliyorsunuz ben videolarımda Drive linki bırakıyorum aşağıda. Aşağıdaki Drive linkinden bu elinizdeki dosyayı indirip buradan da dersi takip edebilirsiniz. Ekstra verdiğim bazı sözel örnekler var. Onları da oraya yazabilirsin çalışmak için. Örnekte diyor ki evinin rengi önlüğünün rengiyle aynıydı. Evinin rengi, dikkat et, bu bir tamlama. Hem de ikisi de isimden oluşan bir tamlama. Evinin, onun evi, oraya kadar belli ki iyelik eki var. Bak şuraya getirebiliyorum. Onun evi demek ki şu i iyelik eki. Evinin, in, rengi, i. Bak gördüğün gibi in, i. Yani bunlar tamlayan ekinin aldığının göstergesi. Bu arada size bir tüyo daha vereyim. İyelik eki aynı zamanda şu tamlanan ekidir de arkadaşlar. Yani onun rengi, bak diyebiliyorum. Onun rengi oldu. Bakalım dikkatli öğrenciler bu dakikayı oraya yazıp bana hocam bakın bakın bunu yazmamışsınız diyecek mi? Çünkü bunu yazmadım bilerek. Burada söylemek istedim. Bakalım kimler dikkatli dinliyorlar beni. Önlüğünün rengi. Önlüğü, onun önlüğü. Gördüğün gibi şuradaki ü bir iyelik eki. Ün rengi. Burada bir tamlayan ekimiz var. Yani ilgi ekimiz var. Renginin i'si de yine iyelik eki olmuş. Çünkü onun rengi diyebiliyorum. Demek ki buradaki i de bir iyelik eki. Evet, geldik bir diğer çekim ekine. Eşitlik ekleri nedir bunlar? C, C, Ç, Ç şeklinde gelir. Adı üstünde eşitlik sağlıyorlar. Yani o verilen sözcükler arasında benzerlik, görelik, tarafından veya topluluk gibi anlamları katıyorlar o sözcüğe. Bence gitmemelisin. Yani buradaki CC, dikkat edersen koyu yazmışım. Buradaki CC aslında nedir? Bana göre.
Yani bence, benim kanaatimce, benim düşüncemce afet bölgesi emniyet güçlerince boşaltılıyor. Yani emniyet güçleri tarafından boşaltılıyor gibi bir anlamı var. Hatta bu eki bir sene, iki sene sonra bir kullanacaksınız bolca bazı konularda. Ona da şimdiden göz kırpmış olalım. Geldik durum ekleri, yani hal ekleri arkadaşlar. Şimdi hal eklerinde kuzucuğum aslında kolay bir yol var ezberlemenin. I, D, D'den. Belirtme, yönelme, bulunma, ayrılma. Tabii bir de ismin yalın hali var ama onu ekler kısmında göstermiyorum. Sadece söyleyeyim onu. İsmin yalın hali demek hal eklerinden herhangi birini almadığı hal demek. Yani herhangi bir çekim eki alabilir, çokluk eki alabilir, iyelik eki alabilir ama hal eki almamış olacak. Şimdi öncelikle belirtme hal ekinde diyor ki I, I, U, Ü ekleridir. Cümlede işten, hareketten, oluştan etkilenen varlığı belirtir. Bakın bu önemli. Çünkü biz bunu aslında nesne eki de deriz. Bu ne demektir? Bir yüklemde verilen fiilin bir nesne dolayısıyla bir işin ortaya çıktığıyla ilgilidir aslında. Yani nesne ile alakalı bir bağlantı kurar kısaca bize. O yüzden anlamsal olarak aslında fiille ilişki kurmamızı sağlayan bir ektir. Dolabı toplamalıyım. Yani toplama eylemi ne üzerinden gerçekleştirecek? Hangi nesneyi kullanarak gerçekleştireceğiz? Dolap nesnesini kullanarak gerçekleştireceğiz. Dolayısıyla da bu ek aslında onu sağladı. Burada bir iyelik ekimiz vardı. Burada da bir hal ekimiz var. Şimdi iyelik eklerinin üçüncüsüne bir dikkat edin. Bakın I, I, U, Ü şeklinde gelmiş o da. Ama hal ekinde I, I, U, Ü şeklinde geliyor. Peki nasıl olacak bu iş? Yani burada da I, I, U, Ü var. Burada da I, I, U, Ü var. Nasıl olacak da olacak? Nasıl karıştırmayacağız? Çok basit. İyelik ekinde dedik ki başına onun gelir. Evi çok temizdi, evi temizledim. İkisi de çok benzer sözcükler. İkisi de i eki almış. Ama biri iyelik olmuş, biri hal. Kolaylıkla ayırt etmemizi sağlayacak şey onun sözcüğüdür. Onun evi çok temizdi, onun evi temizledim. Bakın olmuyor. Demek ki buradaki onun sözcüğü bunun iyelik olmasını sağladı. Daha doğrusu iyelik olduğunu bulmamızı sağladı diyebiliriz. Şimdi gelelim yönelme hal ekine tatlım. Bir nesneye, bir kişiye, duyguya yahut zamana yaklaşıldığı anlamını verir. Pazara, haftaya gideriz artık. Pazar sözcüğü bu mahallede kurulan pazarlar. Pazara yani bir yere, bir iş için bir yere gideceksin. O yere anlamında, oraya yaklaşılma anlamında. Haftaya da zamana yaklaşılma anlamındaymış. Bu tarz küçük anlamları ayırt etmekte fayda var.
Çünkü bunu sorabiliyorlar. Bulunma hal eki D, D, T, T şekline gelip durum, zaman, yer bildirmek şeklinde anlamlar verebilir. Burada şunu görmemiz lazım. Zeytinlikte kısmında D, D kullanılmış, yer anlamında kullanılmış ama şöyle de diyebilirdi. Saat 5'te buluşalım derse zaman anlamında da verebilirdi. Ayrılma hal eki den, ten, ta ekleriyle geliyor ve bir yerden, bir mekandan ayrılma anlamı veriyor. Çocukları havuzdan bir türlü çıkaramadık. Havuzdan yani oradan ayıramadık anlamında, mekandan ayıramadık anlamında kullanıyor. Ay ne oluyor, ne oluyor? <laughs> Haklısın. Biraz tabii çekim yaparken zaman ilerledikçe yapacak bir şey yok. Işıkları değiştiriyorum arkadaşlar. Bugün de biraz böyle akşam üstüne kaldığı için mecburen artık kış zamanı. Hava da biraz karardı. Belki beni görmekte zorlanırsınız diye biraz ışığı değiştirdim diyelim. Şimdi gelelim fiil çekim eklerine. Fiil çekim ekleri nasıl? Fiil artı kip artı kişi diye geliyor. Bu fiil ve kipin arasına şuraya bir de olumsuzluk ekini ekleyebiliyoruz. Olumsuzluk eki dediğimiz gibi bir yapım eki aslında. O yüzden onu da öyle düşünebilirsin. Şimdi gelelim kip ve kişi eklerine. Kip ekleri iki türlü arkadaşlar. Bildirme veya diğer adıyla zaman kipi. Bir de dilek şart kiplerimiz var. Hemen şöyle bildirme zaman kiplerine bir bakalım. Eylemlerin ne zaman gerçekleştiği hakkında bilgi veriyor. Bakın şöyle ortada geçmiş, şimdi, gelecek diye bir zaman çizelgesi var ve hepsini kapsayacak şekilde bir de geniş zaman düşünülmüş. Bunlar aslında bizim zaman kiplerimizin adları ama aynı zamanda da bu şekli gözünüzün önüne getirerek kolayca hatırlayabilirsiniz. Geçmişte farkında olduğumuz şeyler, şahit olduğumuz şeyler veya gözümüzün önünde gerçekleşen eylemler için d, di, du, dü, t, ti, tu, tü şeklinde görülen geçmiş zaman ekini kullanıyoruz. Eve geldiği gibi düşünebilirsiniz. Duyulan geçmiş zaman eki işte mış, miş, mış, müş şeklinde geliyor. Eylemin başkasından duyulduğu veya sonradan öğrenildiği anlamına geliyor ya da sonradan farkına varıldığı anlamına geliyor. Eve gelmiş ama belli ki ben o eve geldiğinde evde yokmuşum veya bilmiyordum onun eve geldiğini veya sonradan fark etmişim. O yüzden böyle bir karşılık vermişim. Şimdi şimdiki zamanda ise yor ekimiz var. Bu bazen iyor, uyor şeklinde gelebilir. Eylemin konuşma anında gerçekleştiği anlamını veriyor. Mesela eve geliyor. Şu anda yolda demek ki. Şu anda gelme eylemini gerçekleştiriyor hala. Bunu oradan anlayabilirsin.
Gelecek zamanda ise ecek acak eki, yani daha konuşma anından sonra gerçekleşecek. Daha henüz olmamış, gerçekleşmemiş bir eylemden bahsediyoruz. Eve gelecek demişim mesela. Daha gelmemiş, yolda da değil belli ki. Daha gelecek, daha yola çıkmadı anlamı veriyor. Hemen şöyle geniş zamana bir bakıyorum. Geniş zamansa R, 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 I, İr, Ur, Ür şeklinde gelir. Bir de bunun olumsuzu var aslında, mezmaz şeklinde. Mesela her pazar eve gelir. Bu sürekli yaptığımız, belli periyotlarda gerçekleştirdiğimiz veya asla gerçekleştirmediğimiz eylemler için kullandığımız bir kip. Asla kahve içmez örneğin veya her pazar eve gelir. Gelelim dilek kiplerine arkadaşlar. Bir dileği, bir isteği, tasarlanan bir hareketi anlatan kiplerdir. Dilek kiplerinde zaman anlamı yoktur. Onun yerine başlıkları ne diyorsa o anlamlar vardır. Gereklilik kipi adı üstünde gereklilik bildiriyor ve melimalı ekiyle kullanılıyor. Ödevlerini yapmalı, yapmalısın ya da mesela kim yapacaksa ona göre. Dilek şart kipi ise SSA. İki anlam veriyor temel olarak. Bir dilek, yani istek anlam veriyor. Hani istemek, dilemek anlamındaki dilek. Bir de koşul şart anlam veriyor. Koşul şart anlamını çoğunlukla cümlede anlamdan falan da bilirsiniz. Bu cümle ortasında gelir ve bu şekilde kullanılır. Keşke bir sarayım olsa. Bu bir artık dilek, istek, dua yani. <laughs> Olsa da ki bu SSA fiile gelmiş gördüğün gibi. Böyle dilemek anlamında, dua etmek, istemek anlamında kullanılmış. Sarayım olsa sultan olurdum ama. <laughs> Sarayım olsa sultan olurdum. Olmadığı için sultan olamadım. Yani bir şeyin bir şeye bağlılığı söz konusu. Bir şeyin olmasının başka bir şeye bağlılığı söz konusu. O yüzden buradaki SSA'da koşul anlamı verdi. İstek kipi sinemaya gidelim, seninle geleyim gibi. Bakın tek harf. Ve genellikle de bu ikisi kullanılır. Yani biz ve ben çekimi kullanılır. Ve EA şeklinde gelir ve bir şey yapmak istemek, harekete geçirmek için yapmak istemek anlamlarını verir. Emir kipi ise kişiye göre çekimleniyor. Kendine ait bir eki yok. Fiili tek başına kullandığınızda bile emredebilirsiniz. Gel dedin. Bak işte emretmiş oldun karşındakine. Gelelim kişi eklerine. Arkadaşlar kişi eklerine diyoruz ki eylemlerin kim tarafından gerçekleştiğine dair ipucu veren eklerdir. Bazı durumlarda ek kullanılmadan da kişiye dair ipucu alabiliriz. Buna dikkat edelim. Her zaman bu ek gelmek zorunda değilmiş yani. Kişi eklerinin adları birinci tekil kişi, ikinci tekil kişi, üçüncü tekil kişi, birinci çoğul kişi, ikinci çoğul kişi, üçüncü çoğul kişi. Aslında kişi eklerinin adları bunlar. Ekler de şu koyu yazdıklarım.
Ama biz bunları kolay bulabilmek için ne yapıyoruz biliyor musunuz? Başına ben, sen, o, biz, siz, onlar zamirlerini getiriyoruz. Birinci tekil kişi ekini almışsa ben kişisini başına getirdiğimde uyumludur. Veya ikinci tekil kişi ekini almışsa sen kişisini başına getirdiğimde uyumludur o sözcükte gibi düşünüyorum. Ve böyle denemeler yapıyorum. Sonuçta güzel bir sonuç elde ediyorum. Mesela o geldi veya siz geldiniz gibi düşünebilirsiniz. Olumsuzluk eki yıldızlı bir ek. Çünkü bazı kaynaklar bunu sizin çağınız için yapım eklerinde alıyor, bazı kaynaklar çekim eklerinde alıyor. Şimdi fiilin çekimlenmesine yardım ettiği için evet bir çekim ekidir. Ama fiilin anlamını değiştirdiği için aynı zamanda yapım eki olarak düşünülüyor. Sizin öğretmeniniz büyük ihtimalle bunu çekim eki olarak alacak arkadaşlar. O yüzden siz de bunu çekim eki olarak düşünebilirsiniz. Ama seneye bu iş biraz değişecek. 8. sınıfta biraz daha değişecek. O yüzden olumsuzluk ekini şöyle düşünelim. Eylemlerin gerçekleşmediği anlamını veren bir çekim eki. Şu anda böyle düşünelim. Ama bunu yapım eki olarak veren bir kaynak gördüğünüzde de şaşırmayın. Çünkü eylemin anlamını etkilediği için, yani artık gerçekleşmediği bir anlam veriyor ya. Eylemin anlamını etkilediği için bazı kaynaklar bunu yapım eki olarak da alabilir. Fiilin sonrasında olumsuzluk eki geliyor, sonra kip, sonra da kişi geliyor. Aslında sıralama bu şekilde oluyor. Geldiler sözcüğünü mesela olumsuz bir şekilde çekimlemek istesem, olumsuzluk ekini getirsem nereye getireceğim? Gelmek fiiliyle di kipinin arasına gelmediler gibi. Geliyorum sözcüğünü olumsuz istesem burada mi'ye dönüştü dikkat ederseniz. Ama bu soru edatı olan mi değil. Nereden anlıyorum? Bunu sonuna getirmiyorum çünkü fiille kipin arasına getiriyorum. O yüzden buradaki mi bir olumsuzluk ekidir. Gelelim sözcükte yapının en önemli kısmına. Asıl olayımız burası aslında. Biz bu kadar bilgiyi niye öğrendik kuzucuğum? Tabii ki aslında bir sözcüğün basit mi, türemiş mi, birleşik mi olduğuna karar verebilmek için. Bir sözcük kök halindeyse yapım eki ve çekim eki aldıysa veya almadıysa sonucu değiştirecektir veya başka bir sözcükle birleştiyse sonucu değiştirecektir. Basit, türemiş, birleşik olarak nitelendirebiliyoruz sözcüklerimizi. Hemen bakalım. Basit sözcük ne? Yapım eki almayacak. Başka bir sözcükle birleşmeyecek. Basit sözcükler kök halinde olacak veya çekim eki alabilecekler. Almaları şart değil ama alabilirler. Bunu unutmayın. Örneğin masa hiçbir ek almamış, öylece duruyor kök halinde. Tamam, bu basit sözcük. Evlerde sözcüğünde çokluk ve bulunma eki var. Tamam, bunda da bir sıkıntı yok çünkü yapım eki almamış. O yüzden bu da olur basit sözcük. Gelmek sözcüğü kip ve kişi eki almış. Gördüğün gibi bu da sadece çekim eki almış. Tamam, o zaman bunlar basit olabilir.
Türemiş sözcük ise yapım eki almak zorundadır. Çekim eki alıp almaması önemli değil zaten. Basit sözcükte de söyledik. Yapım eki garanti alacak. Yapım eki alacak. Başka şansı yok. Yapım eki almadan türemiş sözcük olmaz. Hemen bakıyorum. Kitap sözcüğüne lık eki getiririm ve kitaplık elde ederim. Ne olur sana türemiş sözcük. At sözcüğüne, atmak sözcüğüne, atlamak, la eki eklerim ve atlamak sözcüğü oluştururum. Türemiş sözcük olur. Çiçek sözcüğüne len eki getiririm, çiçeklenmek olur, türemiş sözcük olur. Yazmak sözcüğüne ı getiririm ve yazı sözcüğünü elde ederim. Ne olur sana türemiş sözcük olur. Yapım eklerinde zaten bir sürü yapım eki gördük. Orada gördüğün her şey aynı zamanda türemiş sözcüktü. Şimdi gelelim türemiş sözcükten yola çıkarak gövdenin ne olduğuna. Arkadaşlar gövde yapım eki alan bir sözcük. Artık kök halinde değil. Dolayısıyla sözcüğün oluşturduğu yeni duruma ne deniyor? Kökten çıktığı ve yapım eki aldığı için artık ona gövde deniyor. Aldığı yapım ekinin özelliğine göre de gövdenin ismi değişiyor. Örneğin yatmak fiil köktü ama ak ekinden sonra artık mekmak getiremiyorum ben bu yapım ekinden sonra. Yani bu ak eki fiilden isim yapan bir yapım ekiymiş. O zaman sonuçta bu sözcüğüm yapım eki aldıktan sonra isim soylu bir sözcük olduğu için ne demem gerekiyor buna benim? İsim gövdesi demem gerekiyor. Su isim de onu fiil yapıyor. Dolayısıyla türünü değiştiriyor ve sonuç olarak bir fiil elde ediyorum. Bir isimden fiil elde etmişim. Sonuç olarak fiil olmuş. Demek ki o bir fiil gövdesi. Artık isim kökü diyemiyorum. Gelelim birleşik sözcüklere. En az iki sözcüğün bir araya gelmesiyle oluşur. Birleşik sözcükler birleşim sonucunda hangi tür sözcük oluşturuyorsa ona göre inceleniyorlar. Bu arada birleşik sözcüklerde arkadaşlar dikkat ederseniz eklerle ilgili hiçbir şey yok. Niye? Çünkü yapım eki veya çekim eki fark etmez. Büyük resme bakarız. Yapım eki de almış olabilir o sözcükler, çekim ekleri de almış olabilir ama iki sözcük bir araya geldi mi? Geldi, bitti. Artık o bir birleşik sözcük. Sen onun yapım ekine, çekim ekine çok da bakmıyorsun yapısını belirlemek için. Birleşik sözcükler dediğimiz gibi sonuç olarak ne elde edildiyse o başlık altında inceleniyor. Örneğin birleşik isimler en az iki sözcüğün bir araya gelerek oluşturduğu isimlerin yapısıdır. Atatürk, iki tane isim bir araya gelmiş, Atatürk gibi çok asil bir sözcük oluşturmuş. Çek yat, çekmek ve yatmak birleşmiş, fiil ve fiil birleşmiş. Bizim böyle üstüne oturduğumuz, işte açıp üstünde uyuduğumuz nesnenin adı olmuş. Dolayısıyla bu bir isim yani birleşik bir isim oluşturmuş. Kızılırmak bir sıfat varmış. Nasıl ırmak? Kızılırmak. Oradan düşünebilirsin.
Kızıl ırmak, ikisi birleşmiş, sıfatla isim birleşmiş, ne olmuş? Bir tane normal isim olmuş. İmam bayıldı cümle şeklinde. İmam bayıldı desen biri der ki aa nerede, hani nerede bayıldı? <laughs> Der, koşa koşa gelir. Yani aslında bu bir cümle gibidir. O yüzden cümle şeklinde oluşmuş ama sonuç olarak bundan bir yemeğin adı ortaya çıkmış. Patlıcanlı böyle mis gibi bir yemek. Ve sonuç olarak birleşik isim oluşturmuş. Bazı sözcükler var. Bunları biraz bilmek gerekiyor çünkü ses olayıyla ortaya çıkıyorlar. O yüzden de mesela biri biri birleşmiş bir biri olmuş. Ya da kayınana birleşmiş kaynana olmuş. Bunların gerçekten iki sözcükten oluştuğunu bilmemiz lazım. Çünkü bunu soruyorlar kuzucuğum. O yüzden bu pembe kısmı lütfen bir yere not et. Drive linkinden çıktığını aldıysan kuzucuğum oradan üstüne notlar al. Oranın önemli olduğunu belirt lütfen. Geldik birleşik fiillere. En az iki sözcüğün bir araya gelerek oluşturduğu fiillerin yapısıdır. Yardımcı eylem yoluyla oluşabiliyorlar, kurallı olarak oluşabiliyorlar veya anlamca kaynaşmış olarak oluşabiliyorlar. Yardımcı eylemler neler? Bir tane isimle, herhangi bir isimle yanına et, ol, eyle fiillerini getiriyorum ve birleşik fiil oluşturuyorum. Mesela yardım et ya da mutlu ol veya kabul eyle gibi. Ama arkadaşlar burada bir küçük nokta var. Bazen böyle ses titremesi oluyor, bazen de buradaki gibi hapis ve olmak birleşirken olduğu gibi ses düşmesi olabiliyor, ses olayı olabiliyor. İşte o zaman da bunlar bitişik yazılıyor. Normalde ayrı yazılıyorlar ama ses olayı olursa bitişik yazılıyorlar. Bunu da ekstra nottur. Not olarak kendine almalısın. Kurallı birleşik fiillerde ise bunları ezberlemek gerekiyor ya da bir yerin yazarak. Sürerlik fiili e kal, e gel, e dur. Yeterlik fiili ebil, tezlik fiili iver, yaklaşma eyaz. Bunları arkadaşlar başka fiillerle birleştiriyoruz ve sonuç olarak başka iki tane fiilden oluşan tek bir fiil ortaya çıkıyor. Süre gelmek, gide durmak, baka kalmak veya gelebilmek, taşıyabilmek, gelemeyebilmek veya taşıyamamak gibi, alıvermek veya öyle yazmak gibi. Sürerlik süreklilik anlamı taşıyor aslında. Sürekli devam ediyor bu eylem demek için. Yeterlik benim buna gücüm yeter veya ihtimal var, böyle bir şey olabilir demek için kullanıyoruz. Bu fiille aslında diğer fiili birleştiriyoruz. Tezlikte adı üstünde çabucak, tez zamanda anlamında var, anlamı veriyor. Yaklaşmada ise az kalsın olacak da anlamı veriyor bu eylem. Öyle yazmak az kalsın ölüyordu demek için kullanılıyor. Çok fazla kullanım yok bu e yazmanın ama olsun, gene de var dilimizde ve öğreniyoruz. Anlamca kaynaşmış adı üstünde arkadaşlar, deyimleşmiş diğer adıyla. Yani kısaca bütün gördüğünüz o deyimler anlamca kaynaşmıştır. Etekleri zil çalmak dedin ya mesela, bu anlamca kaynaşmış birleşik fiildir. Arkadaşlar sıra sende. Aşağıdaki cümlelerde geçen sözcüklerin yapılarını yorumlara yazalım. Galatasaray'ın bugün yapacağı maçta Mert oynuyor. Diziyi kaçırdık, bari bilgisayarda oyun oynayabilir miyim?
Bari sözcüğünü almasanız da olur ama diğer sözcükleri alabilirsiniz. Bu sözcüklerin yapılarını inceleyebilirsiniz. Geldik bugün bir konunun sonuna daha kuzucum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlarda sıra sendenin cevaplarını veya anlamadığınız yerleri yazmayı unutmayın. Beğen butonuna tıklayabilirsiniz veya beğenme butonuna tıklayabilirsiniz. Ama beğenme butonuna tıklıyorsanız da yorumlarda bana güzel bir dille neyi beğenmediğinizi, neyin hoşunuza gitmediğini yazarsanız ben de kanalımı geliştirmek için sizlerden ve fikirlerinizden faydalanmış olurum. Çok teşekkür ederim eğer böyle yaparsanız. Bunun dışında arkadaşlar sorularınız olursa yorumlara yazın ki ben de sizlere cevap verebileyim. Bugünlük bu kadar diyelim. Teşekkür ederim beni dinlediğin için. Kendine iyi bak. Hoşça kal kuzucuğum.